Gene merhaba arkadaşlar. Şu anda metrobüse doğru gidiyorum. Osman öğretmenimle, halk oyunu öğretmenimiz. Sağ olsun o bana bu konuda gerekli manevi desteği, yol, rehber, e, motivasyon, enerji her yönden destek oluyor. Şimdi e, Efe kıyafeti alacağız. Kaliteli yapıldığını söyledi Osman öğretmenimiz. Şimdi onun yerine geçeceğiz. Bostancı'da. E, acizane bu benim dünyamı içerisinde halk oyunda olduğu için e, Ege yöreleri dahil, yani Zeybek anlamında e, ve yeni başladım Kafkas halk oyunu. Bunlar tabii ki e, kıyafetlerini alacağım. Kendi dünyamı daha böyle e, işlevsel, süreç içerisinde geçici değil, kalıcı, ömürlük olması için de e, kıyafeti alıp büyük bir azimle çalışıp zamanımın yettiğince e, sizlere büyük bir enerjimi, mutluluğu, hayata pozitif bakmayı, tabii sizler bakıyorsunuz ayrı bir konu. Sadece ben burada değişik bir açı verip hatırlatma yapıyorum. Hani enerjimize enerji katabiliriz, öyle diyeyim size. Motivasyon olabilir, bir dokunuş da olabilir arkadaşlar. Neden derseniz e, bazen insan sisli, perdeli noktalarda göremeyebilir. O anda bu bize yaşam kaynağı olabilir. Şu anda olduğu gibi. Şu bıdıkları görünce bir enerji aldım. Maşallah. Tabii ki anne orada. Bakın. Arkadaşlar buraya tabii ki ben de gıda desteği yapıyorum. Ben de evimde geçen işte e, söylemesi ayıptır diye <laughs> dört buttan bir tanesini buraya getirdim. E, tavuk suyu falan. Diğer e, tavuk parçalarını da başka yere götürdüm. Böyle böyle elimden geldiğince kendi yediğimi paylaşarak ve <laughs> onlarla paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi birazdan metrobüste Osman öğretmenimizle buluşacağız ve heyecanlıyım. Umarım şu ekonomik şartlarda fazla zam yememiştir diyeyim kıyafet. Çünkü zararın neresinden kârdır diyerek e, bu kıyafeti bir an önce alıp kendi öğretmenlik hayatım içerisinde halk oyunu zaten devredeydi. O kıyafetler içerisinde çocuklar gördüğü zaman bayılıyorlar. Yani daha böyle gerçekçi oluyor. Çünkü e, yaşıyorlar, hissediyorlar. Fotoğrafta bile sizi gördükleri zaman o kıyafetlerle inanılmaz bir şaşırma, o şaşırma duyguları oluşuyor. O hissiyat onların hayatlarında bir dokunuş, bir kıvılcım yaratıyor. İnanın ki o işte o andan itibaren gelenek göreneklerin yaşamasını sağlıyoruz. Yani geçmişte atalarımızın o güzel emekleri, eserleri, sanatsal eserleri bize böylelikle geleceğe aktarıyoruz. Her neyse şimdi Osman öğretmenimizle buluşacağız. Görüşmek üzere.
Hey gençlik, buradasınız. <laughs> İbrahim, hoş geldin. Çay kahve. <laughs> Nasılsın Osman öğretmenim?
İyiyim hocam, sağ olun.
Sağ olasın.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Osman öğretmenim, nereye gidiyoruz?
Levent hocama bugün e, zeybek kostümü alacağız.
Evet, inşallah hayırlısıyla. İbrahim, sen bir şey diyor musun?
Arkadaşlar like atın, like. Abone olun. <laughs> Abone olun.
<laughs> Süpersin. Beni manevi olarak en çok destek olan İbrahim sağ olsun kardeşimiz.
Aynı şekilde benim de öğretmenim.
<laughs> Süpersin, cansın.
Levent öğretmenim.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz. Dün ablama da söylemiştim tabii. E, arkadaşımıza bir zeybek kostümü lazımdı. <laughs> Tamam, tamamdır.
Bir şey de yapamadım.
Tamamdır, görüşürüz.
Bir şey
Zincirlikuyu'ya geldik arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Aradım. Şey diyor, müsaitiz diyor, gel diyor.
Yakaladım.
Evet arkadaşlar, kostümcüye giderken yoldan simit alıyoruz.
Evet. Niye? Uzun bir yoldayız değil mi arkadaşlar?
Evet.
Uzunçayır'da indik. Şimdi Bostancı'ya gideceğiz. Bayağı oradan oraya, oradan buraya derken enerji kaybolacak. Pendik'teymiş. Allah yoruldu. Ay. Simit'in enerjisinden gitti. <laughs> Hadi bakayım. Nasıl? Ünalan'dayız. Uzunçayır. Pendik. Evet arkadaşlar, Kaynarca otobüsünden indik. Kaynarca'ya geldik daha doğrusu. Osman öğretmenim nasılsın?
İyiyim hocam.
Sanki Ankara'ya gelmiş gibi olduk değil mi?
Yorgun. Yorgun. İki buçuk saatlik yolun sonunda hedefe varmak üzereyiz, az kaldı.
Evet. İnanır mısınız? Sağ ol.
Opet benzinliğini geçtikten sonra ileriden sağdan geçeceğiz.
Evet. Yürüyerek mi gidiyoruz buradan sonra?
Yürüyerek gidiyoruz. Bundan sonrası yürüyerek.
İnanır mısınız arkadaşlar?
Ve zorlu e, mücadelenin sonunda zafere varacağız.
Evet. Zafer'i tanımıyoruz.
Orada tanışacağız zaferle.
Orada tanışacağız bakalım. Orada da inşallah kıyafetleri uygun fiyat alırsak çok süper olacak.
Umarım iki buçuk saat yol çekip de
Umarım.
Hayaller şelale.
Olmasın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar direkt beş yüz T L gelebilirsiniz. Biz e, biraz daha zaman kazanmak için metrobüs, metro ve evet
O otobüs ve tabanvay devam ediyoruz.
<laughs> gidiyoruz.
Türkiye'nin ilk ve tek kostüm marketi.
Ha evet şurası. Evet. Evet. Yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar dördüncü kat Armalit kostüm.
Evet.
Şimdi Armalit kostümün sahibi Tahir Bey'le görüşeceğiz.
Evet, Tahir abimizin dükkanına geldik arkadaşlar. Böyle her çeşit kostümler var.
Geleneksel animasyon.
Evet. Gördüğünüz gibi. Ben de şimdi buradan Efe Dansı inşallah kıyafetimizi alacağız.
Olur. Bak iki yüz elli lira şu an tek siyah var.
Bunun Kafkas Kartallarına yok.
İstediğiniz dans kıyafetleri birçok ürünü var. Mehter takımının şapkasına <laughs> kadar arkadaşlar. Evet, İbrahim çok sevinçli. Aslında ben de mi alsam buradan, ne alayım?
Hocam bu arada sen de al aslında.
Yani istiyorsan al yani,
Alo efendim abi.
Ee, Tahir, evet.
kostüm elinde bulunsun.
Kafkas mı oynuyor?
Evet.
Ay, Tahir abi, İzmir ve Kafkas, evet.
Parlak bunlar abi. Çok çok parlak değil
Efe ve...
Şeyini ne?
ama mat değil bunlar. Ha, boy alıyorum ben şimdi. Yok, tek renk abi. Tek siyah. Yok, sordum da diyor ki yani büyük adetli olursa ancak yaparım.
O zaman.
Evet, abim şimdi kıyafeti gösteriyor.
Şimdi bak.
Söyle abi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Bu değil. Şundan. Şundan bir takım verebiliriz sana. Tamam mı?
Tamam abi.
Tozlu mozlu var. Buna şeylerin diğer parçalarını ekleyeceğiz. Ee, böyle bir şey.
Ee, Osman öğretmenim.
Benim aldığımın aynısı.
Ha, aynısı.
O yüzden gözün kapalı al.
Tamam abi.
Çok gözün kapalı alacaksın ama şey.
Söyle abi.
Osman gel tut. E şimdi ben kalabalık birisiyim. Her an birisi geliyor. İl dışındaydım.
İzmir erkek e, birinci kalite diyor.
Saat bir buçukta şeyden il dışından geldim.
Karbon camlardan dizlik, topuklu, sekiz.
Biri geliyor, biri geliyor. Buradan kaçta gelmeyi düşünüyorsun? Akşam gelirsen süper olacak.
Abim bir indirim yaparsa, küçük de olsa sünnetini yaparsa.
Akşamüstü gelirsen süper olacak.
Tabii.
Çok mutluyum ya.
Tamam.
İbrahim seni gibi kıpır kıpır. Çocukluk şeyim, hayallerimden bir tanesi.
Oradan bu tarafa.
Yan flüt çalmaktı, Efe dansı, buz pateni ve üçünü de yaptım.
Kaç tane metre trafiğe takılacaksın ki?
Tabii binlerce hayallerim var ama bu o üçü can oldu.
Bir saat, zaten kırk beş dakikada bir saat sürüyor.
Çok mutluyum.
Yani akşam saatleri e, kaç gibi orada olayım? Yani siz ne zaman e, daha daha çok böyle
Yani yedide olursa çok iyi olur. Olur mu?
Öğrencilerim inşallah bunları göründüğü zaman daha başka bir havayla bu geleneklerimizi
Tamam. Tamam.
altı yedi gibi
yaşatacağız hayırlısıyla.
Evet. Olur.
Sıkıntı yok. Tamam. Tamam.
Tahir abi baş, e, ko-
Devam edeceğiz onu.
Her şey var, her şey var ama.
evet tamam abi. Buraya koyuyorum o zaman ya da alalım vereyim.
Yok, onu sen elinde tut abi.
Tamam.
Bakayım senin bedenine.
Tamam. Şöyle bir İbrahim
Şimdi ee, böyle bir gömlek veririz sana.
gömlek tarzı. Ha.
Evet. Bakayım ona. Ne beden bu? Ne beden? Bunu iki beden.
Ne benim ağırlık olarak ama hani siz tamam.
Yok, yoksa. Mesela geniş. Bunları geniş de yapıyoruz. Gençler çekiyor biraz.
Okey. Sen hani o özelliklerine dikkat alıp arkadaşlar geniş e, suyunu çektiği zaman yıkandıktan sonra daralıyormuş.
Tamam. Gel. Bir alır böyle, böyle. Farklı.
Kalitesini ya da fiyata göre mi değişiyor? Yani hani ben bilmiyorum, özür diliyorum böyle soruyorum ama
Yok, değişiyor tabii. Değiş, değişiyor tabii. Şimdi buna bir sürü el işçi de yapıyorsun. Sana bu yeter. Gel. Geç böyle.
tamam.
Bunları şunun üstüne koy.
Yükümüz artacak çünkü.
Tamam. Şey, Ferace'de galiba bu şart olacak.
Almasan da olur. Sonra da alsan olur.
Hayır abi işte orada.
İşte bu yok.
Ya hani
İşte en ucuz işte üç yüz elli liradan başlıyor. elli lirada kargo olsan dört yüz lira. İstediğin zaman alırız ama.
şey mi? E, tabanca gibi mi yoksa ucu ahşap mı? Tabanca görünümlü mü yoksa tabanca gibi.
Tabanca gibi ya.
Evet.
Yani şimdi şeyi nasıl yapacağım?
Başlığı mı?
Evet, hani tamam.
Sorarız. Şimdi Tahir abi.
Evet.
Kütahya e, başlığın var mı? O kulik var ya.
Hani böyle sarıyor yanlardan, özür dilerim.
O dolak, o kolay, o, o kolay.
Ben ha, tamam.
Ondan yapmıyorum ben. Onu dolap yapıyorum.
Bu Bursa kulik, kulikleri var ya.
Böyle.
Büyük dolak. E, üçgen.
Kulik. Ee, vardır belki. Bak.
Bu. Tamam mı?
Eşarp, hani o
Dola,
Dolap.
dolanma.
hem, hem
Ha.
Bir de
boynuna sardığın dolan
Boynuna sarıyorsun.
bir de bu var.
sonra da başına sarıyorsun.
Tamam mı? Bir de bu var.
Hı.
Bir de bu var. Şunu kafana koy.
Şimdi hangisini istiyorsun ona bak.
Şey değişiyor galiba.
Desen var ya.
Ha desen.
Oya deseni bak abi.
Anladım.
Bu
Hangisi daha şey? Abi sen ne dersin Tayyar abi?
Bak orayı görüyorsun. Şunu al.
Bunu mu?
Evet.
Tamam. Tamam.
Şimdi başlık verdim sana.
Evet.
boyun dola.
Ee, bu boyun dolağı değil.
Ha şey sen Kütahya için verdin.
Kütahya gibi istiyorsan bu.
Tamam.
Ama sen onu hiç alma. Sen sonra bunu al.
Tamam.
Ama çok paran varsa bunu da alırsın. Tamam mı?
Bunun fiyatı ne abi? Hani şey...
Bu iki yüz elli lira. Bu çok kaliteli. Bunları ben yaptırıyorum. Bulamazsın.
Tamam onu alayım abi şey olarak hani
Ekstradan al.
Tamam.
şey Kütahya Ferace'yi çok seviyorum o yüzden abicim, yoksa
Peki.
yani bir
Dola, boyun dola ver.
dediği gibi bir daha zor bulabilirim.
O normal zeybeğin dola.
Zeybek evet abi hatırladım.
Şimdi başlık iki tane verdik.
Evet.
Boyun dolağı da verdik. Köstek verdik. Kalpak camadan gömlek. Ee, gel. Yatağın verdik. Silahlık verdik.
E, pembe mendil miydi?
Mendil.
Yani bildiğim kadarıyla ya da. Pembe mi? Yok abi başka şeyse onu veriyorum. Ben pembe şartım yok.
Ben enişte mermilik de var diye biliyorum.
<laughs>
Bu renkten bir tane kaldı.
Doğru mu?
Onlar ekstra.
Bu da güzel olur.
Onların hepsi ekstra.
Tamam abi.
Onların ben, ben onların hepsine ayrı para verdim.
Tamam. Gel.
Tamam.
Tamam abi şöyle.
Ayarlarım.
Çok teşekkür ederim.
Silahlık. Sana bir tane kuşak vereceğiz.
Ee,
Yani sahne performansının yanında abim öğrencilerime de ders verirken de bunları kullanacağım.
Gizli. Bir tozluk var. Ayakkabın var mı?
Yok.
Yok abi.
Karakter de alacak. Karakterin ne kadar bu arada?
He?
Şöyle.
yüz elli lira, üç yüz lira.
iki yüz elliden başlıyor diyor.
Yani iki yüz elli lira, üç yüz lira zaten. Ama
Ya şimdi benim çalıştırdığım bir de, e, derneğin öğrencileri var. Toplu bir karakter siparişi geçebilirim ben de.
iki yüz elli lira.
Heh, onu bilmediğim öğreneyim ki.
iki yüz elli lira. Gel. Kaç numara giyiyorsun?
kırk iki.
Sen bunları al.
Heh. Şey İbrahim.
Şunları alsan şey, e, sen bundan
Bir gömlek daha istiyorum Şafak'a.
sadece gömlek mi?
Hı hı.
Tamam, al onları.
Tamam.
O zaman e, ben de alayım mı?
Sen, sen tamam bence de al abi. Çünkü sen de hatta bir şalvar gömlek al. Çünkü sen de oynuyorsun yani.
Tamam.
Hem Kartal'a geliyorsun.
O şalları başka şeyde de çalışmada da kullanırsın yani.
Tamam abi, sen de onlardan da ver bir zahmet.
Bir, üç gömlek oldu.
Tahir abi insan sarrafı, büyük ihtimal bir şeyler gördük. Bir şey. <laughs>
Yüklendik bana bak gidiyoruz.
Yüklendik. Şimdi hesap kısmına gideceğiz.
Yoksa hep iyi. Alacağım falan. Klik yıllan olmadı.
Ne? Ben az önce var.
Malzemelerden eksik var daha ama alıyoruz inşallah.
yüz elli. Aha.
Tabancamız yok. Şey, o da bayağı yüksek. Şimdi bunları halledelim.
İyi de yani güzel ya.
Diğerlerini de alacağız.
Ben sen görmedin mi abi benim üstümde? Bilmiyorum ki hanımla bir yerlere gidecektik ama ne oldu ne bitti bilmiyorum yani.
Kafkas için şalvar tarzı, bu gömlek de var arkadaşlar. Her çeşit var.
Eve gidince netleşecek benimle.
Şimdi ben bunlardan da alacağım Kafkas için. Hem böylelikle rahatça orada da çalışmış olurum. Şöyle ikisini de şöyle.
Ee, tamam. Ya
Bak yeni çift üzerine aşağı ve e, şey bizim verdiğim fiyat üç bin üç yüz lira.
Tamam.
Ben onu böyle yaparım. Tamam mı?
Tamam.
Yani takım olarak ayakkabı dahil. Tamam mı? Ayakkabı hariç, pardon burası. Ayakkabı hariç. üç bin üç yüz, üç bin beş yüz elli, üç bin beş yüz lira demek. Tamam mı?
Peki Tahir abi, bir tık sünnet yapma şansın var mı?
Ne?
Yani indirim babında. Eğer yapabilirsen minnettar olurum. Senden anlayışınıza sığınaraktan diyorum. Yani yardımcı olsan çok sevinirim.
Şimdi
Hani böyle aman aman bir şey beklemiyorum tabii ki de. Gönlünden ne koparsa diyorum.
şimdi o dolap ile iki yüz elli lira bak, iki yüz liraya yaptırıyorum.
Buyurun.
Kargo ücreti falan dahil, tamam mı? Bir de artısı iki yüz elli lira bir şey değil.
Evet.
O şey e, arakçım var ya. Bu arakçım bunlar.
Araççım.
Aynen. Araççı.
Bu da yüz elli lira. Bu, sen bunu hayatta bulamazsın.
Biliyorum abi.
Kullanılmış ama önemli değil. Tamam mı?
Tamam abi, sen sana
Sen bunu kullandığında öyle olacak. Bunu yıkarsın. Bak bu, bu şey var ya. Bil diye söylüyorum. Ben satış yapmam. Osman biliyordur.
evet abi.
Bunu hayatta bulamazsın. Bak orijinal, orijinalden daha iyi takımı.
Orijinal olduğunu söylüyorsun abi. Daha iyi. Tamam abi, doğru.
Evet.
Ben işin doğrusu bilmediğim için senin Söylediklerine güvenerekten tamam diyorum abi.
Ya Kütahya'da bir, bir de Armaret'te bulursun bunu, başka da bir yerde bulamazsın.
Ben Osman öğretmenimin getirdiği insanlara güveniyorum. Onu söyleyeyim yani.
Kütahya'da bulamazsın.
Belki de Kütahya'da olduğu gibi bulamazsın
Doğru.
Bulamazsın Kütahya'da.
yani.
O konuda şanslıyım.
Bu da yüz elli lira, tamam mı?
Kalbim küt küt atıyor yeminle.
He?
Kalbim atıyor. <laughs> Yani böyle şey, heyecanlıyım.
Tamam.
Çocukluk hayallerimden bir tanesi abi, Tayyar abi. O yüzden onu da gerçekleştirdim. Tam olarak gerçekleştireceğime inandığım için, gördüğüm için mutluyum.
Valla bu gibi her şey gönüllü oluyor, parayla olmuyor.
İşin doğrusu abi. O hani fedakarlık, çaba, böyle mücadele. Herkesin bir şey kulvarı var diyeyim. Biz de karınca karınca bu kulvardayız.
Devam.
Gömlek iki tane mi bu gömlek?
İki gömlek bir şalvar var.
Evet. İki.
Bir, iki gömlek bir şalvar.
O Şafak arkadaşımıza ben vereceğim.
dört bin iki yüz elli lira ver yeter. üç yüz lira sana insanlık yaptı.
Peki, çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Hayalimin e, ve kendi dünyamdaki bu güzellikleri satın alırken e, diyalogların getirdiği daha üst bir nokta.
Kılıncını çek hocam. <laughs> Çek kılıncını.
Tamam mı?
Evet. Tayyar abime her şey için teşekkür ediyorum. Samimiyeti, içtenliği ve açık sözlülüğüne. Abi sana bir sarılmak istiyorum abi. Çok sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Zaten buraya geldik. E, imkan da tanıdı. Sağ olsun. Hoş sohbetleriyle bambaşkaydım abi. Seni tanıdığıma çok çok memnunum.
Kaç tane takipçim var?
Küçük bin beş yüz ama zamanla artacağına inanıyorum abi. Bin bir sen olabilirsin dermiş. <laughs> Her şey için teşekkür ediyorum abi.
bin beş yüz kişiden de bir şey geliyor mu? Yok.
Yok, şu an hiçbir şey gelmiyor. Her şey kendi yağımda kavruluyorum ama inşallah abi. Hani benim amacım burada e, oradaki samimi sevgi noktaları.
Öyle diyor.
Yoksa onun dışında biliyorsunuz anlattım, hayvan sevgisi ve diğer beraberinde gelenler. Ötesi yok yani bizde.
Zaten boş ver. Ben de hayvan severim de. Benimkiler iki ayaklı.
<laughs> O konuyu biliyorum. Felsefik bir yönü var. <laughs>
İki, iki ayaklı.
Abi çok teşekkür ederim her şey için.
Tamam. Kendine bak.
Çok sağ ol abi. Görüşürüz.
Tamam.
Haydi.
Adres bu arkadaşlar. Telefon numarası bu.
Yüz parça yani üzerinden hesaplasam parça sayısıyla zaten alıp başı gidiyor.
Aynen. Bir, bu ekonomi dedi mi her şey bir anda pahalanıp gidiyor abi. Yani dedik ki alalım. Çıksın aradan. Arkadaşlar inanılmaz. Zaten Tayyar abimiz de sağ olsun e, güzel bir indirim de yaptı bize. Normalde prensipli bir insan. E, Biz de geldik buraya. Evet Osman öğretmenim, kapanışı siz yapın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
<laughs> Sen de yorum yazmayı. <laughs>
Yoruma yazmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar.
Evet.
Abone olun kanala.
Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Emin olun bu güzel küçük maceramda eğer sizler de birlikte seyretmişseniz, yaşadıysak ne mutlu bize. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Aynen. <laughs>
Ben seni yerim. Canım.